Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video o aklınızdaki kalbinizdeki kişi ikizler, terazi ve kova ise tam size göre. Evet, o aklınızdaki kalbinizdeki ikizler, terazi, kova ile Haziran ayında neler yaşayacaksınız? Merak ediyor musunuz? Haydi gelin o zaman. Evet, kimler için geliyor arkadaşlar? Tabii ki de üç etkileşim bırakanlar için. Yani abone değilsen abone ol, beğen. Onun burcunu, baş harfini aldım, kabul ettim, mühürleyen herkes için geçerli olacak. Hazırsan. Şimdi onun fotoğrafını açabilirsin, onu e, gözünün önüne getirebilirsin, onun silüetini getirebilirsin. E, eğer bu üç etkileşimi yaptıysan onun ismini üç kez söyle. Hadi bakalım. Bakalım bu sana ne söylemek ister Haziran ayı içerisinde. Şimdi üç kartımızı buradan aldık. Buradaki şu anki güncel düşüncelerini alıyoruz. İkizler, terazi, kovanın. Hadi bakalım. Sen yine onun ismini üç kez söyle. Haziran ayı boyunca bakalım düşünce akışı ne olacak sana dair. Bakalım. Şimdi Ay Simurg altı gün geçti aradan diyorsun biliyorum ama şu anda güncel enerjisi ve Haziran ayı boyunca siz onunla ne yaşayacaksınız? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster. İşko. İlişki durumu farksız arkadaşlar. İlişkiniz ne olursa olsun ona göre kolektifin enerjisiyle okuyacağım elimden geldiği kadar. Hadi bakalım, zor bir burçtur ikizler, terazi, kova. Elde tutulmaz ne kadını ne erkeği diyoruz. Şu anda güncel enerjisi size karşı ve yakın olası gelecekte, yani Haziran ayı içerisinde ne yaşayacaksınız? Ona dair de böyle bol bol kart alalım. Diğer burçlardakinde şey yaptım. Bu arada Simurg bende bir sürü var diyorsan herkesin <laughs> kendi burcuna göre dinleyebilirsin. Sıkıntı değil. Çift kart geliyor. Hmm. Haziran'da hareketli bir dönem olacak. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Destek alırsak alırız. Peki o aklındaki kalbindeki kişi yine üç kez ismini söyle. Sana karşı Haziran ayı boyunca duyguları neler bir bakalım. Aa, seri açıyorum bu sefer arkadaşlar. Koç, aslan, yay zordu biliyor musunuz? Bunda pat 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 geliyor. <laughs> Kendileri gibi. Ay inşallah ekserinizi pat pat gelsin. Aldık kabul ettik şimdiden diyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. O aklındaki kalbindeki kişi, ilişki durumu farksız. Sana karşı enerjisini İkizler, terazi, kovanın. Tabii ki de dediğim gibi üç etki etkileşimi hala bırakmadıysan bırak. Açılmadan bırak.
Hızlı hızlı gidiyor. Ay, mumun ışığı bile zıngır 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 oynuyor. Ay. Ah Simurg diyorsunuz değil mi? O da böyle. <laughs> Hadi bakalım. İkizler, terazi, kovanın, evrenin enerjisi size ne gelecek? Çok seri, bak çok seri şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Çat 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 olaylar var. Nereden biliyorsun diyorsan çok hazır hızlı açıldığı için, hızlı dağıldığı için söylüyorum bunu. Almadığım destem de yok. Yani aa, üç dakikada, öbürü altı dakikada kendine <laughs> gelemedi. Hazır mısın? Fazla söz uzatmaya gerek yok. Haydi o aklındaki, kalbindeki ikizler, terazi, kovanı Haziran ayı boyunca ne yaşayacağın? Üç etkileşimi de bıraktıysan bakalım ne söyleyecek ilk önce. Ay, iki şey arasında kaldım diyor. Aile, sevgi, aşk, mantık, iklemlerde bir kafa yapısı var. Zaten kararsızlar. Anne, seni seviyorum diyor. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. yedi yedi diyoruz. Ben iki şey arasında kaldım. Tercihim sensin diyor. Oo, çok güzel. Tabii ki de her zamanki gibi küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Bir pişmanlığı da var. Sizi üzdüyse, kırdıysa pişman. Haberiniz olsun. Ve diyor ki ben hayatımda yeni başlangıçlar istiyorum. Yeni aşk, yeni iş, çevre, her şeyi sıfırdan başlamak istiyorum. Belki de ilişkinizle ilgili yeni bir döngü. Ama diyor ki, aa, beni arama. Eğer bir gün seni aramak istersen ben sana bir şekilde ulaşırım. Kolektiftekiler, şimdi ayrıysan seni seviyorum, yalancıyım, hayatıma yeniden başlamak istiyorum, iklemlerdeyim. Ama sen benim üstüme düşme diyor. Hmm. Çünkü benim ilk önce, bak nedenini de söylüyor. İlk önce ailem ve çevrem ile sorunlarım var, onları halletmem gerekiyor diyor. Biz burada bir kez bilinçaltına destek almamız gerekiyor. Yani ailesi sen, çevresi sen, durumu sen arasında kalmış. Yeni bir başlangıç istiyor. Seni seviyorum diyor. E, yalancıyım ben diyor. Aa, ilk önce kendi sorunlarımı halledeceğim diyor. Peki Haziran'da bu sorunları halledersen ne söylemek istersin diye soralım. Hay ben ne diyeyim bunlara ya.
Ay seni sevmiyorum dedi. Niçin diyorum? Çünkü kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Birçoğunuz kıskançlık özelliği mi gösteriyorsunuz? Yapmayın. Çok cepte görüyor sizi. Haberiniz ola. Of, son kelimen, son cümlen. Aa, sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Aa, bu kaçıyor. Bir tane daha alalım. Ay, topladık. Dikkat, error, error. İlişkiniz varsa kıskançlık no, baskın no. Hayatını toparlamak istiyor. Seni seviyorum, seni cepte görüyorum. Son kelimeyle topluyoruz. Yani bir tane daha çekmeyecektim kötü çıksa da. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. İkizler, terazi, kova. Asla peşine onun düşme. İlişkin varsa boğma. Ee, bırak onu ondan. Aa, bu ne? Güncel enerjisi. Al, kısırım. Engellemiş olabilir, sana sevgi konusunda cimrilik olabilir, ayrı durabilir. Sorunlarım, dertlerim var. Kişilerle, şahıslarla bir denge kurmak istiyorum. Güncel enerjide bakın, ilişkinizde de sıkıntı var. Ayrıysanız zaten sıkıntılı. Kendi hayatında da sıkıntı var. Ay, sinir etti beni. Neyse, toparlayacağım diyor. dokuzlu vadelerden sonra, yani Haziran'ın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu, dokuz gün içerisinde bu tarihlerde bir toparlama, bir tekrardan bir konuşma, bir görüşme, bir haber olayı olacak. Ama biraz sıkıntılı. Ya da Simurg, biz şu anda gerçekten böyle izliyorsanız toparlanacak enerjisi. Ama bilinçaltını sevmedim. Yakın olası gelecekteki Haziran ayı boyunca ne yaşayacağım? Birçoğunuzun ilişkisi var. Birçoğunuz ciddi düşünüyormuşsunuz. Evet, sizinle ciddi düşünen birçoğunuz evlilik teklifi alabilir bu toparlanmadan sonra. Bak, bir topar ilişkin de olsa sıkıntılı. Ayrıysan zaten sıkıntı. Ciddi adımlar atabilirsin. Seni gözetliyor, izliyor. Seninle ilgili planları var. Duygusal adımlar atacak. Oh oh, tarotun enerjisi iyi. Ama bana bu konuda zaman ver diyor. Biraz onu zamana terk edin. Çünkü ben ikilemlerdeyim diyor. Hmm, yani benim peşimden koşma. Ben zamana bıraktım. İkilemlerdeyim. Ben zaten seninle ciddi niyetim var diyor.
Aha ah, biraz sıkıntılı bu. Şu anda zaten sensizlikte bir perişanlık yaşıyorum. İlişkimizde de pişmanlıklarım var diyor. Ahınız tutmuş olabilir. Engeliniz varsa açacak. Haberler, eylemler, mesajlara hazırlıklı ol ki bu duygusal olacak. Hani kendisi flörtöz, kararsız, o bu ya. Duygusal olacak. Bakın arkadaşlar, karışık alıyorum. Düzen kurdum ama düzende gidemiyorum. Demek gerçekten hayatı çok karışık bunun. Kibrim var, inadım var. O yüzden sana biraz sertim, despotum. Hep kendi haklı. Ve şu anda bakın ayrıysan seninle köpek gibi konuşmak istiyor. Ama ego, kibir, ego da değil, kibirli. Burnu düşse kaldırmayan bir tip. Yeniden başlayacak. Onun aklını alacağız. Karışık bakıyorum. İçsel bir yolculuğu var. Kendiyle ilgili sorunlarını çözüp bir başlangıç istiyor. Aranızdaki meselede sorunları çözüp de I love you baby. Bak nasıl beni yumuşattı, görüyor musunuz? Sizi de yumuşatacak. Seviyor sizi. Bakmayın onun kibrine. <laughs> Bak ben bile yumuşadım. Ay ayrı, ya severek ayrıldık diyor ya. Mesafe mi var aranızda? Kültür farkı, yaş farkı. Diyor ki ben ya bu nasıl bir şeysin sen ya? Hayır, ne kızmak istemiyorum. Yeniden başlayalım. Ama kapalı kutuyum. İçsel yolculuğum var. Seni seviyorum ama senden uzak durmalıyım. Simurg biz böyle miyiz diyorsun. Hadi. Haydi. Bu uzaklığı bitirecek misin Haziran'da? Ne yapacaksın diye soruyorum. Üç kart. Aramızda sonsuz bir güç var. Bağı var ama kibrim var. Ay çok kibirli. Kala. Evet, barışacağız. <laughs> Ay benim bile dengemi bozdu. Sizi neler yapar Allah bilir. Bu size neler yapıyor. Yazın. Yoruma yazın. Simurg bu böyle deyin. Barışacaksınız. Bir tane daha çekeyim mi? Korkuyorum ya. Ama çekeceğim, dayanamayacağım. Üç kart dedim. Geliyor ya. Geliyor geliyor. Geliyor, geliyor. Ama nasıl geliyor? Tabii ki de kendi bildiği doğrultusunda. Herkese her şeye rağmen bu insan size adım da atar, yazar da, kavuşursunuz da. Haziran'da bu ayrılığı bitirecek. Bu böyle yanar dönerliği bitirecek. İlişki durumu neyse kendi o burnu kaldırmayan burnunu kaldırıp sana gelecek.
Reddedilmekten korkuyor. Ay bir de korkuyor. Ya reddederse diye. Kadersel bir müdahale var. Kaderin, yani Allah'ın sopasını görecek. <laughs> Allah ona bir sopa verecek. Bak sopayı görüyor musunuz? Tutku ihtiras başlıyor. Allah'ın sopasıyla geliyor arkadaşlar. <laughs> Size yaptı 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 ya ukala. Gıcık. Diyor ki ben sana Allah'ın sopasıyla geliyorum diyor. <laughs> Ay beni bitirdi bu. Ay sizi ne hale getirdi Allah bilir. Yazın. Aranızda çok büyük bir güç var ya. Bak bu güç kartı yine çıktı. Sonsuz bir bağ var. Aranızdaki enerji var. Kutluyoruz. Kutluyoruz. Bak dedim kutluyoruz. Duaların kabul oldu. Çok mu dua etti? Evrenin enerjisi. Bak kadersel. Bak kaderin sopasıyla gelen bir mucizeyle senin olacak. Ay lütfen yazın derdinizi. <laughs> Ay bunu çok mu buldunuz? <laughs> Çok mu aradınız? Senin o. Senin o. Yazın o kedi buraya gelecek. O benim. Allah bana onu getirecek. Dualarım kabul oldu. Oldu oldu yedi yedi. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.